Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zînetun ve tefâkhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd. Kemetheli gaythin a'cebel kuffâra nebâtuhu thumme yehîcu feterâhu musfarran thumme yekûnu hutâmâ. Ve fil âhireti azâbun şedîd ve mağfiretun minallahi ve ridvân ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Sadakallahul azîm. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde dünya hayatını, dünya hayatının anlamını Kur'an ve sünnet açısından sizlerle beraber konuşmak, üzerinde düşünmek istiyorum. Bugünkü konumuz dünyanın anlamı üzerine olacak. Allahu Teala Ramazan-ı Şerif'in feyiz ve bereketini yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz bizleri orucun, Kur'an'ın, mübarek Ramazan-ı Şerif ayının bereketlendirdiği, feyizlendirdiği güzel günlerde yaşamamızı nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere dünyayı tarif eder. Dünyayı yaratan bize dünyayı tanıtır, öğretir. Bizim için de asıl olan budur. Herkesin bir dünya tarifi vardır ama dünyayı yaratan bize dünyayı nasıl tanıtıyor? İşte bunu bilmemiz lazım. Aldanmamak için, yanılgılara düşmemek için, zarar ve ziyan etmemek için bizim buna ihtiyacımız var. Hadid suresi 20. ayeti kerimede Allahu Teala bizleri bu konuda bilgilendiriyor. Estaizu billah. İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zînetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd. Biliniz ki dünya hayatı Bir oyun, bir eğlence, bir süs. Aranızda karşılıklı övünme, çok mal ve evlat sahibi olma yarışından ibarettir. Sonunda hepsi kaybolup gidecek. Tıpkı şunun gibi. كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا. Bir yağmur ki bitirdiği bitkiler çiftçinin hoşuna gider. Sonra kurumaya yüz tutar da sen onu sapsarı olarak görürsün. Sonunda da çer çöp olur gider. Ve fil ahireti azabun şedid ve mağfiretun minallahi ve ridvan ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Evet, ahiret hayatı ise bu dünyadaki amellere göre ya çetin bir azap ya da Allahu Teala'dan bir mağfiret, bir bağış ve Allahu Teala'nın rızası. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir. Evet kıymetli kardeşlerim. Dünya hayatını Allahu Teala bize bu ayeti kerimede Hadid suresi 20'de son derece anlayışımıza, kavrayışımıza, algımıza uygun ve herkesin çok net anlayacağı şekilde ifadelerle Rabbimiz anlatıyor. Anlamak bize düşüyor. Anlamak isteyen için ayeti kerime apaşikar. Allah'ın, Rabbimizin mesajı aşikar. Değerli kardeşlerim, şu mübarek Ramazan-ı Şerif günlerinde dünyanın anlamı üzerinde durmamız gerekiyor. Dünyayı, dünya hayatını, yaşamını şöyle bir düşünmemiz gerekiyor. Gerçek olan ne? Bütün bunlar mutlak bir gerçek mi? Yoksa aslında biz ebedi bir gerçek hayata doğru mu gidiyoruz? Bunun üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Allahu Teala'nın bildirdiğine göre dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs, karşılıklı bir övünme vesilesi, mal, evlat biriktirme yarışı. Kıymetli kardeşlerim, ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur, aldatıcı bir meta.
Aldatıyor insanları dünya. Bizleri aldatıyor dünya. Dünyanın parası, makamı, mevkisi, şanı, şöhreti, dünyanın alayişleri bizleri aldatıyor. İşte dünya adına, dünyada aldanmamak için kıymetli kardeşlerim, Rabbimizi dinlememiz gerekiyor, iyi dinlememiz gerekiyor ve sevgili Peygamber Efendimiz'i iyi dinlememiz gerekiyor, iyi anlamamız gerekiyor. Ve inne dârel âhirete lehiyel hayvan lev kânû ya'lemûn Ankebut 64'te Allahu Teala gerçek yaşamın, hayatın ahirette, ebedi alemde olduğunu bizlere haber veriyor. Evet, doğumla başlayan, ölümle sona eren fani bir hayat dünya hayatı. Ama oyun, eğlence, süs, bir övünme vesilesi, mal evlat biriktirme. Ama değerli kardeşlerim, bizim dünyada bulunuşumuz açısından mevzuya, meseleye baktığımız zaman son derece dünyanın bir anlamı var. Çünkü Allahu Teala Zariyat suresinde 56'da bizi şöyle bilgilendiriyor. Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yine Mülk suresinde ölümün ve hayatın hangimizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için yaratıldığını, Allahu Teala tarafından yaratıldığı bize haber veriliyor. Yine Ankebut suresi 2. ayeti kerimede insanların sadece iman ettik diyerek bırakılmayacaklarını, sınanacaklarını, yani bu dünya hayatının kullar açısından bir kulluk mekanı, bir sınav salonu, bir deneme zemini ve ebedi hayatı kazanacağımız bir yaşam değerli kardeşlerim. İşte bize düşen dünyayı yanlış anlamamak. Dünyayı yanlış anlayarak ebedi hayatımızı sıkıntıya sokmamak, zora sokmamak. Bizim vazifemiz bu değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamber Efendimiz konuyu bir farklı açıdan bize şöyle anlatıyor, izah ediyor. Med-dünya fil ahire illa mislu ma yec'alu ahadukum usbu'ahu fil yemmi felyanzur bime yerci'u. Ahirete göre dünya birinizin parmağını denize daldırmasına benzer. O kişi parmağının ne kadar su ile döndüğüne baksın.
Denizden parmağını çıkarttığında denizden ne kadar su kaldı parmağında? Allah Resulü bir benzetme ile bize bu hakikati anlatıyor, anlatmaya çalışıyor. Değerli kardeşlerim, bir parmak denize daldırılıp çıkarıldığında o denizin suyundan sadece bir ıslaklık, onun ötesinde hiçbir şey yok. İşte bu bizim için bir ibret olacak. Bu dünya hayatı bizim ebedi hayatımızı kazanacağımız, ahiret sermayemizi biriktireceğimiz bir alan olarak göreceğiz. Yoksa bu hayat bizim tamamen kuşatacağımız, elde edeceğimiz, tamamen bütünüyle sahiplenebileceğimiz bir hayat değil ki kıymetli kardeşler. Burada görevimiz var. Görevimiz nedir? Allah Celle Celaluhu haber veriyor. وَالَّذ۪ي اَنْشَأَكُمْ مِنَ الْأَرْضِ وَاسْتَعْمَرَكُمْ ف۪يهَا. Allah sizi, o sizi dünyadan, yeryüzünden, yani topraktan yarattı ve orayı onu imar etmekle sizi görevlendirdi. Evet değerli kardeşlerim, topraktan yaratıldık. Yeryüzü, ham maddemiz yeryüzünde ama vazifemiz bu dünya hayatını imar etmek. Bu dünya hayatında güzel işler yapmak. Yakmak ve yıkmak değil, yapmak, ihya etmek. Evet kıymetli kardeşlerim, İşte Peygamber Efendimiz tam bu noktada bizi, bizim hakkımızdaki korkusunu dile getirerek uyarıyor. İnne mimma ahâfu aleykum min ba'di ma yuftahu aleykum min zehretid dünya ve zinetiha. Benden sonra size dünya nimetlerinin ve zinetlerinin açılmasından ve onlara gönlünüzü kaptırmanızdan korkuyorum buyuruyor. Evet, dünya nimetleri ve zinetleri bize açıldığında gönlümüzü kaptırmamız korkulacak bir şey. Dünyaya gönül kaptırmak korkulası bir şey. Resulullah Efendimizin bizim hakkımızdaki korktuğu şey değerli kardeşlerim. Dünyaya ebedi olarak yaşamak için gelmedik. Ölüm görüyoruz. Yaşayanları ahirete uğurluyoruz. Bizi de bir gün uğurlayacaklar. Değerli kardeşlerim, işte biz bu hayatta salih amel biriktirmekle mükellefiz. Allah-u Teala'nın razı olacağı işleri yapmakla mükellefiz. Dünyayı imar edecek güzellikleri yapmakla mükellefiz. Dünyada bunların aksi anlamına gelebilecek şeylerden uzak durmamız gerekiyor.
Ve la tebgil fesade fil ard innehu la yuhibbul mufsidin. Yeryüzünde bozgunculuk isteme, Allah bozguncuları sevmez buyuruyor Mevla Teala ayet-i kerimede. Ve la tufsidu fil ard ba'de islahiha. Düzene konulduktan sonra yeryüzünde bozgunculuk yapma, fesat çıkartma buyuruluyor. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. Allah göğü yükseltti ve dengeyi kurdu. Dengeyi bozma, ölçüyü bozma. Bize buyruluyor ki değerli kardeşlerim, dünya hayatında yaşayacağımız kurallar var. Allahu Teala'nın koyduğu sınırlar var. İşte biz bu hayatta nefsimize göre, şeytanın vesvese ve iğvalarına göre yaşayamayız. Allahu Teala'nın ölçüsüne göre yaşayacağız. Rabbimizin ölçüsü kulluk. Bize bildirdiği dünya yaşamının ölçüsü kulluk, salih ameller. İşte biz bu dünya hayatında odaklanacağımız yer dünyanın malı, mülkü, makamı, mevkisi, şanı, şöhreti değil. Dünyada ahiret için biriktireceğimiz, ahiret sermayemiz olacak olan salih amellerimiz. İmanımızla, sevgi ve muhabbetle ortaya koyacağımız salih amellerimiz. İşte namaz, oruç, zekat, hac, umre, hayır, hasenat, bil cümle ne kadar salih amel cinsinden ne kadar yapabiliyorsak her birinin işte yapılacağı mekan dünya hayatı kıymetli kardeşlerim. Ama insanın aldandığını Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Kella bel tuhibbunel acile. Siz dünyayı seviyorsunuz ve tezerunel ahire, ahireti bırakıyorsunuz. Allahu Teala bizi böyle uyarıyor. Bel tu'thirunel hayated dünya vel ahiretu hayrun ve abga. Siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa baki olmasına rağmen, ebedi olmasına rağmen ahireti bırakıyorsunuz. Evet değerli kardeşlerim, bir imtihan gereği dünyanın süsü, dünyanın çeşitli efendim nimetleri bize sevdirilmiş. Dünyadaki altınlar, gümüşler, salma atlar, efendim insanın nefsine hoş gelen efendim şehvani duygular, kadın, oğullar, evlatlar, her biri dünyanın bir imtihanı olarak bize sevdirilmiş. İşte biz gönlümüzü dünyaya kaptırmayacağız, kendimizi ahirete hazırlayacağız. Ama dünyayı da unutmadan ve la tense nasibeke mined dünya.
Dünyayı da unutmadan, dünyadaki nasiplerimizi de unutmadan ahireti arayacağız. Allah'ın verdiği nimetlerle ahiretimizi arayacağız. Allah'ın verdiği sağlık nimeti var. Onunla ahiretimizi kazanacağız. Allahu Teala'nın bize verdiği, lütfettiği maddi manevi nimetler var. İşte onlarla ahireti kazanacağız. Eğer ahireti kazanabiliyorsak dünya bizim için anlamlı hale gelmiş demektir. Dünyaya bağlananlar, dünyaya tapanlar, sekülerizm kelimesiyle ifade ediliyor. Dünyaya tutunmak, dünyaya bağlanmak. Oysa biz bunun zıttına odaklanacağız. Zühde, yani dünyaya kapılıp kalmama, dünyaya gönül vermeme, dünyaya bağlanmama. İşte değerli kardeşlerim, şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında oruç günlerimizde ahireti daha fazla hatırladığımız, efendim Allah-u Teala nimetlerinin kıymetini daha fazla hissettiğimiz şu günlerde dünyanın faniliğini, geçiciliğini, bir gün elimizden uçup gideceğini daha iyi kavruyoruz. Ve ibadetlerimize daha bir özeniyoruz, odaklanıyoruz. Olması gereken de bu. Ramazan hayatı bizim için dünyadaki yaşam modeli olarak bize Rabbimizin sunduğu bir hayat. Böyle yaşanmak gerekiyor dünyada. Oruçlarla, namazlarla, hayırlarla, Allah'a kulluk ile, hayırlı faaliyetler ile bu dünyada yaşamak gerekiyor. Aksi takdirde bir hüsran, bir aldanış ve bir pişmanlık değerli kardeşlerim. Allah-u Teala hiçbirimize böyle bir son yaşatmasın. Pişman olacağımız bir sonu yaşatmasın değerli kardeşlerim. Evet kıymetli müminler, sahabe efendilerimizin önde gelenlerinden Utbe İbni Gazvan dünyanın efendim sonlu bir hayat olduğunu ve bizim ebedi bir aleme doğru geçtiğimizi bize bildiriyor ve bir uyarıda bulunuyor. فَانْتَقِلُوا بِخَيْرٍ مَا بِحَضْرَتِكُمْ. Siz hayırlı, güzel amellerinizi ahirete taşımaya bakın. Evet, ahirete taşınırken namazımızla, oruçlarımızla, hayırlarımızla taşınabilmemiz lazım. Birikim yapacağız, o birikimlerimizi ahirete taşıyacağız. Onları koruyacağız ve ahirete taşıyacağız. İşte şu mübarek Ramazan-ı Şerif günlerinde değerli kardeşlerim, dünyayı hepimizin yeniden bir düşünmesi gereken günlerdeyiz. Bakın, dokunamıyoruz dünyaya. Şu korona virüsü salgını sebebiyle efendim ağzımıza maskelerimizi takıyoruz, eldivenler takıyoruz, dokunamıyoruz etrafa. Ya virüs bulaşırsa diye korkuyoruz, çekiniyoruz. Evet, dokunurken korktuğumuz dünya, işte tam da anlamamız gereken bu işte.
Dokunurken o dünya aman yüreğimize girmesin, aman içimize girmesin, aman bizi esir almasın. Koronavirüsünden sakındığımız gibi dünyanın içimize girmesinden, kalbimize yerleşmesinden öylece sakınmamız gerekiyor ki dünyada kazananlardan olalım değerli kardeşlerim. Bu sebeple kıymetli müminler, şöyle geriye dönüp baktığımızda bu dünya hayatından kimler gelmiş, kimler geçmiş, her birisi her bir şeyi bırakıp da öyle gitmiş. İşte biz buradan ahirete salih amellerimizle, ihlas ve samimiyetimizle, imanımızla, oruçlarımızla geçmek istiyoruz. Allah-u Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere bu algımızı güçlendireceğimiz, daha da perçinleyeceğimiz bir Ramazan nasip etti. Güzel günler nasip ediyor. Bunları düşüneceğimiz fırsatları Mevla bize lütfediyor. Ve bizler de şu mübarek Ramazan atmosferinde ebedi hayatımız, ahiretimizi daha bir görebilme, kavrayabilme, dünyanın faniliğini daha bir fark edebilme imkanına kavuşmuş oluyoruz. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin iki aç kurdun bir sürüye verdiği zarardan, efendim mal mülk hırsına sahip bir insanın dinine verdiği zarar daha büyük değildir. Yani kişinin mal mülk hırsı ile dinine verdiği zarar, aç kurtların sürüye verdiği zarardan daha büyüktür. İşte biz dinimize mal mülk hırsıyla, dünya hırsıyla dinimize, Müslümanlığımıza, imani hayatımıza zarar vermememiz gerekiyor. Tam da onu düşünme günlerindeyiz. Tam da dünyaya mesafe koyma zamanını yaşıyoruz. Bakın yemiyoruz, içmiyoruz. Dünya ile aramıza bir mesafe koyduk. Dünyaya karşı daha temkinli davranıyoruz. Dünyaya dokunmuyoruz, bir taraftan da virüs sebebiyle tefekkür ortamımız daha da bir gelişmiş durumda. İşte kıymetli kardeşlerim, şu mübarek oruç günlerinin, Ramazan günlerinin feyziyle, bereketiyle, Rabbimizin bize tanıttığı şekliyle, Resulullah Efendimizin bize bildirdiği şekliyle dünyanın gerçek yüzünü görebilmeyi ve gerçekten ahirete, dünyayı sermaye edinerek ahiretimize hazırlanmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala şu güzel günlerimizin feyiz ve bereketiyle yaşamayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Oruçlarımızı, namazlarımızı, hayır ve hasenatımızı Allahu Teala kabul eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Rızaen lillah. Celle ve alel Fatiha.